Satmayacağım, kararlıyım.
Peki kızım, sen bilirsin. Ben iletirim söylediklerini.
Aynen böyle iletin beyefendi. Satmıyoruz. Peki bu konuda sizle görüşmeye gelen kişinin ismi neydi biliyor musunuz?
İsmini söylemedi.
Eyvallah. Siz de sormadınız.
Sormadım. Neyse ben gideyim.
Git kardeşim git. O adını sanını sormadığın adamlar var ya. Onlara söyle biz bu atölyeyi satmayacağız. Bu son kararımız. Tamam? Hadi.
Peki.
Selametle. Herkes beni iyi dinlesin. Eli kulağında. Bugün illaki gelecekler akşam. Ama bu gelişler onların son gelişleri olacak.
Bir planın mı var başka?
Bir taşla iki kuş vuracağız.
Biz ne yapalım peki Ali?
Adamlar silahlı gelecekler Elif. Siz eve.
Ama
Aması yok. Biz buradayız. Siz eve.
peki. Dikkatli ol.
İçin rahat olsun.